Gençler selam. Umarım keyifler yerindedir. GameParodi kanalından herkese sevgiler, kucak dolusu saygılar arkadaşlar. Bugün yine hani 2-3 video önce yapmıştık hatırlarsanız. Belki daha fazla, tam hatırlayamadım şimdi. Glory Chest kırmıştık. Şimdi daha fazla biriktirdik. 4 karakter. 75-76 tane var herhalde. Şimdi eşimle beraber kıracağız Dora'yla. Bakalım droplar alabilecek miyiz bilmiyorum. Geçen sefer ben çok cenabettim biliyorsunuz. Drop falan alamadım. Belki bu sefer güzel bir şeyler alırız diyoruz. Hadi videoya geçelim. Umarım izlerken keyif alırsınız. Evet dostlar, kırmaya başlayalım. Ya en son kırdığımızda dediğim gibi ben çok kötüydüm. O yüzden eşime kırdırmak istiyorum. En azından arada kendisi falan oyunda oyun oynadığı için kırıyor. Güzel droplar alabiliyor. Bu arada FPS niye böyle yayın açtığım zaman falan bu kadar düşüyor ya?
Şey mi yapsan ya?
Bunu çözemedim.
Dorion mu değiştirsen acaba, ne diyorsun?
Bilmiyorum ki.
İki çok da yoğun değil aslında ama bayağı bir düşmüş, evet.
Evet evet.
Pazar çok ya.
Kır kır sen ya, keyfine bak, sıkıntı yok. Biz arada sohbet muhabbet ediyoruz.
Nasıl istersen.
Abi 40 denedik yemedi, şimdi bir 80.
Aynen.
Gene <laughs> yemeyecek gibi ama hadi bakalım.
<laughs> En son 300'er tane falan toplarız herhalde.
Bence bir drop alacaksınız ya.
Ben yengenin şansına güveniyorum şu an sadece. Tek şeyim o yani.
Benim gel elben bol geçiyordu
Sen güveniyor musun şansına?
Ya kötü başladım ben.
İçimden bu sefer.
2-3 tane de bir drop alırım diyordum ama.
Sen bilirsin.
Çünkü ben birkaç tane kırıyorum malum kutuyu falan. Hemen drop alıyordum.
Bugün kutuya doyacaksın yenge. <laughs> Bugün bol bol.
Ya şu FPS düşüşünü çözmemiz lazım ha.
İyi.
Bak bu böyle değildi. Bu Discord'da mı sıkıntı var? Ne var bu? 5 ne oğlum ya?
Aynen 5 ne? Senin bilgisayara göre 5 çok az.
Evet evet. Yani dandik bilgisayarımız da yok yani.
Çok çok az.
13600K var bilgisayarda. Çok enteresan. Onu bir araştırayım.
Öyle her yiğidin harcı değil abi Bohna'ya girmek.
<laughs>
Onu bir araştırayım ya. Benim çarda da yapıyor aynısını ya.
Her bilgisayar kaldırmıyor Bohna'yı.
<laughs> Ya aynısını bende de yaptı yani. Çarla alakası değil. O şakası ama yani çözmek lazım onu. Bu ne abi? 6 6 yazıyor ya.
Evet. Başta 20 idi bu arada, daha da düşmeye başladı.
Bu arada hayatım yorum yapmak istersen sen yap yorumunu.
Atmıyor bu kutular ya.
Atmıyor mu?
Evet, çok sinirim bozuldu şu an.
<laughs>
Kutularla oynanmış ya. Böyle bir drop yok yani. Bu ne?
Arvat da böyle değildi. Arvat da gerçekten güzel droplar atıyordu ama burada patates biraz.
Bundan taka atıyor mu Unique? Epic
Atıyor.
Tabi tabi. Ya her şey var bunda.
biliyorum atıyor da.
Ha
Epic takı, pendantına kadar her şey atıyor.
Unique'i bilmiyorum. Epic var da Unique'i ben de bilmiyorum.
Ya en azından bir Reaper at, bir şey at, ne bileyim terör at.
En azından Reaper o değil.
Evet evet.
Abi 80 tane kutu. Dile kolay.
Ay. 3 gündür bana çıkan Unique kanka.
Suratın bozulmasın kız.
Hiç değilse Unique gördük.
Bir şey olmaz.
<laughs> Ya unique alıyorum bu
Güzel güzel.
Keyfine bak ya.
mu?
Olabilir, yapacak bir şey yok. Geçen sefer ben kırdığımda da bunu attıydı zaten.
<laughs>
Oy ben çıktı.
1,5 ev.
<laughs> Hayaller Beltofanti, hayatlar Pilgrim.
Evet.
Ulan her çar bir tane unique alıyor şunu yaptığımızda. Benim çar alamıyor ya.
Bakalım senin çarı alabilecek mi merak ediyorum.
Abi ben son dörde güveniyorum. Bir saniye bir saniye. Geliyor.
Ben kendi çarıma güveniyorum. Belki bir elven bol falan alacak gibi.
Bak Elven Bow gelecek şimdi.
Hadi inşallah.
Gelecek şimdi. Hadi oğlum yanıltma bizi. <laughs> Hadi kutu.
Yok mu bir Asas Dagger ya unique?
Ya
Bir
Tamam, artı bir yaptık.
Artı bir oldu. Sıkıntı yok.
artı bir basıyor.
Artı bir oldu.
Artı bir yaptık. Artı bir yaptık.
Artı bir oldu. <laughs>
Aka aldı sonuç olarak.
Tabii canım, iki tane takı bir tane unique silah. Daha ne olsun yani.
en kötüleri.
Night Horror Warrior'ların arayıp bulamadığı item yani.
Aa, olmadı.
Daha ne olsun.
Vantilatör çıktı.
Öbür çarlardan birine geçelim. Bunda olmadı.
Benim çara girsene.
Senin çara mı gireyim?
Duallerim var.
Evet. Hemen arka arkaya.
Semi abi sırayı bozalım mı ya bu sefer?
O zaman.
Tamam bozalım sen. Tamam oranın çara gir.
Bu sefer de Mage'e girdik arkadaşlar. Bakalım Mage şanslı mı? Hiç zannetmiyorum ama al hayatım, ben kırmayacağım hiç. Hepsini kır. Bu sefer hissediyor musun?
Ne iyidir o zaman.
Biraz ya. Yani o kadar kötü şeyler aldık yani artık bir güzel bir drop gelmesi lazım bence.
İnşallah. Of, çok güzel başladık.
Hı.
En azından Pilgrim değil.
E şimdi iki tane takı bir tane unique mi almış oluyor? Ne oluyor şimdi?
Evet, iki tane belt aldı. Bir tane de <laughs> unique aldı. Night Horror vazgeçilmezimiz zaten. Bir önceki bunları kırdığımız videoda da aynısını attıydı ya. Lazer'dir.
Geldi geldi bak şimdi bir şey geldi.
Son mektup. Abi yapılacak totem de yok ha. Dümdüz kutu kırıyoruz yani.
Vantilatör.
Neyin totemini yapayım ki? Böyle amuda kalkınca daha güzel atıyormuş falan. Yani yok. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Eyvah bu ne abi?
Orhan kullanırsın spy git yani.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Yandık. Aha unique geldi.
Aha.
Bak en azından bir değişiklik var.
Geldi aldı.
Yani Epic'ten Unique'e çıkabildik. Bak kağıdını verdin. İtemini de ver.
Yerini bil dedi.
Bir de biz güya hani 4 kişi drop alıp 4'e falan böleceğiz falan böyle. Hani kafamızdaki bu. Ya biz aha Gunner Sabre
Güzel.
Ne kadar?
lan ya oğlum ya. En
Orhan yine herkes
Ne kadar?
para etmeyenini attı ya.
yine 50 M falan galiba.
Kaç para kaç para? Baksanıza.
60 M filandır ya.
50-60.
Aslında Gunner yani bu güzel olması lazım Gunner'ın da.
Yine en iyisini Orhan almaması mı?
Ama yani kutuların hiç ortalaması yok, farkında mısınız?
Hı hı.
Hani Epic Armor Shard atıyor sonra Gunner Sabre atıyor yani <laughs> çok enteresan. Bak bunda da Uni aldık. Ben diyorum bak benim char hiçbir şey alamayacak yine. Aynısı olacak yani.
Sonuncuyu bir aç kapa aç kapa.
Ben son kutudan biraz ümitliyim ya.
Geldi.
Tüplü televizyon mu lan bu? Aç kapa ne oğlum? Geldi geldi aynı.
Aga be.
<laughs> Ama en azından artı 3 yapabiliyoruz Uni'yi.
Olsun abi yine. Unique. Evet.
Ne diyorsun kırdığın kutularla ilgili? Yorumun ne?
Bu zamana kadarki en kötü şansım herhalde ya.
Bak kendisi arkadaşlar kırıyor.
İki taneden falan alıyorum.
İşte evet Onyx kırıyor mesela. Divine Earring alıyor iki taneden falan. Şanslı. Geçen ben verdim iki tane. İşte ne aldı? Neydi o? Bir silah aldın sen.
Death Wish mi almıştım?
Death Wish aldı evet mesela. Bilmiyorum biz. Ama iyi aslında bak şunu geçen sefer biz alamadık. Gunner Sabre en azından. İyi ya NT win win win. Yani girelim Jerry'e bakalım Jerry'den. Sıra Jerry'de arkadaşlar, hadi bakalım.
Ya şu saçı değiştir ama Allah için. Dur dur saçı değiştir. <laughs>
Oğlum dur hakikaten bak saçı değiştir diyor. Dur dur.
Çok tipsiz.
Saçı çok kötü ama bu çarın ya. Bir dakika.
Kendi şeyine döndür. Skin'e döndür.
Dur şöyle olsun. Tamam. Tamam böyle olsun ya. Ah
Bu da
Böyle olabilir.
sen de.
çirkin ama yapacak bir şey.
Yani daha iyi, ondan daha iyi.
Evet. Bak Jerry aramızda en şanslı karakter. Yani bir şey kırdığı zaman ya da farm attığı zaman en çok drop'u alır. Bakalım Çarı mı şanslı, Semih mi şanslı?
Bakalım göreceğiz. Benim çar alacak. Elven Bow geçiyor içimden nedense. Bakalım.
Ben bu anı yaşadım daha önce.
<laughs>
<laughs> Bir dejavu oldum gibi geldi bana ya. Battle Shield'le başlamıştık herhalde Çarların birinde.
İkinciye at.
İkinci atmış.
Değil mi? Evet evet.
Bir dahaki video ne olacak? 150 tane mi olacak?
Haber spikeri gibi tutuyorum böyle sesler gitsin falan diye. Şuna baksana.
Hadi oğlum bizi şey çıkarma. Ha droplar onda mı? Ya Allah Allah bunu mu aldın Allah?
Bir unique de buradan geldi. Bak diyorum benim çar atmayacak. Her çara bir tane unique atıyor. Night Horror'dan iyidir ama. Yani en azından.
Düzgün bir şey denkle bari. Aynen Night Horror'dan yine iyidir de.
Geliyor mu Reaper?
Geliyor. Hadi bakalım.
En iyi Reaper değil mi bundan alabileceğimiz drop arkadaşlar?
Evet.
Yok King. Shield of the King.
Ha King de var doğru.
King daha pahalı.
King evet.
Dur bakayım zengin olmuş muyum?
Hayaller King, hayatlar Propeci.
<laughs> Bari gidip Precision atsaydı. P'yi yakaladık da.
Mage'lere vururken bunu 7 yapar takarsın.
Aa! Lan arkadaşım 10 GB almış.
Ha bak Precision da 6-7 GB'lik bir item aslında. Güzel para ediyor.
En çok kutu da bende var ha. Benim çarda daha fazla var.
Precision'a daha da fazla diyorlar bu arada. 10 GB'nin üstü diyorlar. Bilmiyorum satılır mı da.
Olabilir ya. Çok yok ama çıkartamıyorlar ki.
Yani 10 GB üstü diyorlar.
Abi totalde 76-77 tane kıracağız. Ya o kadar olacak. Yani o kadar kutunun arasından gerçekten değerli itemlerden alamamak Rise Online'ın ayıbı abi. Ben Rise Online'dan davacıyım.
Cidden çok kötü ya. Ben tepti alıyordum.
Paramı geri istiyorum.
Daha,
Ya zaten.
Kill görevinden tepti alıyordum yani.
daha bitmedi, daha bitmedi, dur.
Evet ya zaten Arvat'ta da biz bunları kırdığımızda drop alıyorduk yani. Aha Precision
Aha!
Oo güzel güzel
geldi.
Aha koydu.
güzel.
Vallahi geldi
Aha koydu.
Aha güzel.
Precision.
<laughs> Koydu.
Bu iyi. Bu iyi oldu.
Çar koydu.
Bu iyi oldu işte.
Koydu. Ulan be.
Vallahi hani bu mutlu oldu.
Lan Jerry'sin be.
Benim de bu çardan cidden umudum vardı ama.
Ya. Aynen.
Yani
Semih'in çarda böyle şeyler.
Benim de vardı bu arada.
şu an var ya hani dede
Bizim şanslar birleşti yenge. Şu an okey yani.
Hadi hadi devamı gelecek.
şu an dede 100x 60 kadar sevindim yani.
Devamı gelecek.
Devam devam. Oh be mayın
Hadi hadi.
<laughs>
geldi.
<laughs>
Hadi bunu da üstüne çıkmamız lazım. Oy güzel.
Hope
Of of.
Ha?
kalkan oğlum kalkanlardan gidiyoruz.
Bütün kalkanları aldım.
Güzel güzel.
Hadi King olur.
Bu ne la?
Hadi bir de King ver.
Evet, King gelse daha güzel olurdu.
Hadi oğlum bir King.
Tek kalkan o kaldı zaten değil mi? King kaldı yani almadığımız.
Aynen King kaldı. Olur olur King olur.
Ya iyidir. Hope para etmez. Ama Precision eder abi.
Ya Epic şarttan iyidir.
Ya kelle başı ikişer GB gelir temizdir ya. Dediğin gibi Epic şarta bak ne diyorum abi. Jerry şey ya.
Jerry şanslı da vallahi Jerry şanslı ya.
Kesinlikle.
Şanslı.
Jerry güzel yani.
Bak benim çara gireceğiz birazdan.
<laughs>
İç güvesinden halledeceğiz ama.
Sıfır unique sıfır.
Aynen aynen hiçbir şey alamayacağız. Abi çara baksana 3 tane unique kalkan aldı lan.
Lan King yakındı sanki ya.
Kutudan trade edilebilse hepsini Jerry'e verir tek çardan kırarız. Daha mantıklı. <laughs> Ama
Ama ben diyordum Jerry bilmiyorum. Ben şeyde de mesela eski chestlerde de 3 chest'te 2 tane Stormbringer aldı Jerry.
Bunu farklı yapacağım.
evet. Ve üst üste iki kere mi ne aldı lan? Hakikaten.
Aynen üst üste 2 kere Stormbringer aldı Jerry yani. Jerry
Aha
Aa iyi.
Longevity'yi de koydu.
longevity geldi. Abi bu çar ne yapıyor?
En sonkine totemimi yaptım bu arada.
Daha yok mu abi? Norion 1 geç benim pazardan 10x al hadi.
Sevgili izleyiciler, Jerry satılık.
Jerry satılık kırılma şimdi.
Çarın çıplak fiyatı 50.000 TL ona göre. <laughs> Drop alma garantisini görüyorsunuz. Bak 3. çardayız. Sadece bu karakter aldı. Benim karaktere geçelim. Muhtemelen alamayacağız ama yine de geçelim, hadi kıralım onda da. Tamamdır arkadaşlar. Geldik Anobet'e. Ya normalde Anobet ismi bile şanslı bir karakterdi. Eski videoları izleyenler bilirler. Ama yani burada yok ya, şansım yok o kadar eskisi gibi. Ama belli de olmaz. Bu sefer son vuruşu Anobet yapar. Hiç belli olmaz. <laughs> Kendim bile inanmadım. Ya başlangıca bak, başlangıca.
Ya.
Ya.
Hmm.
Bak Shield of the King ya da Reaper al, burada şov yaparım. Twerk demiyorum. Daha önce Twitch'te canlı yayında dedim onu. Dediğim oldu. Twerk yaptırdılar bana. Twerk demiyorum. Onu biri icat etmiş.
Ben iyice sürtündüm.
Yok abi. Evet, Jerry'i bizim çara sürttürdük. Batıl inançlar devam ki.
<laughs>
Bak en azından bir öncekinde hiç
Dur belt aldığım gibi yapacağım.
Aynen Night
unique alamamıştım. Bu sefer bir unique'le başladık. Bir kıvılcım var gibi.
gösteriyor bakalım.
Bir öncekinde hissediyorum demiştin şimdi.
Hı hı.
Vallahi mı? Hı.
Ya açıkçası tek şey yaptığım çar Semih'in çarıydı. Hani drop alabiliriz diye düşündüğüm çar.
Hı.
Yani sizinkilerden pek bir şey beklemiyorum.
Vay arkadaş ya.
O şanslı ama cidden çar şans diye bir şey var yani ben de alıyorum mesela.
Jerry, evet. Jerry şanslı ya dediği gibi. Var şansı var yani. Var bence bir predisyon daha var ya.
King King King.
Bu Asas'ın oku çıkacak ya. Ben de onu hissettim.
Ben Elven Bow'u benden hissettiydim de bakalım.
Oğlum Heartseeker falan atar şimdi. <laughs> Geniş konuşmayın.
Yok Evrimli
Diğeri mi?
penetratörüne düşer.
Penetratör.
Aa, penetratör evet olabilir ha.
Penetratör.
Boss avcısı güzel bir itemdir o. Ben kendi çarıma ben bile güvenmiyorum ya. Vallahi bak güvenmiyorum. Baksana çıktı itemlere. Bence Night Horror iyidir ya.
Umudunu kaybetme.
<laughs>
Şuna bak.
Ditvale 2 kanalı 0002 saatinde kapatılacaktır.
Yani bir dakika sonra.
Neden 2? Değil mi? Yani. Neden 2 dakika? İyi mi böyle? <laughs> Güzel mi böyle?
Yok. Jerry de güzeldi ya. Bir umudum vardı.
Dur ya. Jerry'de Kraken nasıl oturuyorduk?
<laughs>
Ben aynı oturuyordum ya. Değişiklik yoktu. Değiştireyim mi ki? Ne yapayım? Tek bacak üstüne mi oturayım? Sol lobun üzerinde oturuyordum.
Ya.
Sağa mı otursam şimdi? Nasılsa aynı yapalım. Ben de sol alta bakıyorum. İsim geçecek mi? Yok.
Aynen.
Yok yani. Ben ama ya abi, tamam. Yani yorum yapmıyorum. Tamam.
Dur bakayım bir totem yaptım.
Bak mesela bunu yaptığımda belt almıştık.
Pilgrim mi?
Yok, longevity aldığımızda yapmıştık.
Ha. Pilgrimse yapma diyecektim çünkü <laughs> o dedim. Bu arada longevity çok para etmiyor arkadaşlar. 60-70 M falan. Ama yani precisiyon falan, hope falan onlar topladığın zaman güzel para ediyor.
Yani totalde 10 GB'ye yakın. 9-10 GB.
Evet. Ya en azından öbürü gibi 44 tane kırmıştık öyle hatırlıyorum. Hiçbir şey alamadık ya.
Hiçbir şey yoktu. Çok yani bir tane bir şey yoktu.
Tarron'a sattık bütün gelenleri yani. Hani unique'ler bile patatesti. 2M 2.5 M'likti.
Paylayacağımız bir şey bile yoktu.
Ne geldi?
Ha, Vitality'nin ikimizi birledik bak güzel tamam birleriz.
İyisin ha.
Bendeki 0 yani.
Bu arada burada Epic Pendant dropları da var bu kutuda. Ama nerede?
Hadi alıyor muyuz bundan drop?
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Hadi bütün şansımızı birleştiriyoruz.
Herkes bir benim çara yükselmiş galiba.
Birleştirdik mi?
Mission complete.
Birleştirdik. Hadi.
<clears throat> Bizden bir bok olmaz. Bak net söylüyorum. Yani hiçbir bok olmaz ikimizden de. Valla.
Ya ben kendi çarımla alıyorum. Senin çar ve sen şanslısınız herhalde, anlamadım ben.
Senin benim var. Ayıp değil mi ya? Niye şimdi kişiselleştirdik ki burada?
Senin çarın da şansını açmaya çalışıyorum işte de.
Yok ya, benim şarım Mantis'te yaramadı, Mantis benim Anobet'e.
Alacağız.
Karakter şansım yok benim. Dungeon'da o ne lan?
Oha! <laughs> Bu ne abi?
Ya şunu da atmazsın ama ya.
Harbiden bunu da
Hadi Epic'ini atıyorsun anlıyorum da şunu atma be.
Bunu kim koydu?
Hani 1K'lık item atıyor ya. 1K. Ulan pazara koysam alıcısı yok yani. Ya FP mi basacağım, ne basacağım yani <laughs> 7'ye.
Bir 1K daha yapacağım. Hı. Hadi bakalım.
Şoka moka 2 tane kaldı ya. Zaman ne çabuk geçiyor bak, görüyor musun? Çok mu hızlı kırdın ya bu sefer? <laughs> Buna nasıl olsa bir bok atmaz deyip hızlı hızlı kırdın mı yani, ne yaptın?
Ne yapayım? <laughs> Ya işte Jerry de mesela drop atıyordu, konuşuyorduk falan da bunda çok konuşacak bir şey yok yani.
Hı? Niye? Bolivink üzerinde durabiliriz mesela.
<laughs>
Şekli tipi güzel. Oyundaki tek crossbow.
Değil mi?
Tabii.
Yenge bitse de gitsek moduna girdi bu çarda.
Hadi alacağız. Aynen. <laughs>
<laughs>
Son iki. Hala umudumuz var.
iyi iyi.
Hı hı.
Knight Aurora
Abi
Sevinsem mi
kafa tutar.
öyle bir şey atıyor ki.
üzülsem mi bilemedim kanka arası.
Hayır hayır. Hayır öyle bir şey atıyor ki. Ulan bu ne diye kalıyorsun yani. Ne alaka?
Knight Aurora kafa tutar.
Bence de.
Hı.
Aa ben de diyorum ne eksikti lan? Oğlum Epic Upgrade eksikti.
Evet.
Kaç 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 kaç.
Droplar.
Baba bu çar hiç unique bir lan.
Yani ne diyeyim, yorum yapamadım, dilim tutuldu ya. Vallahi dil tutulması yaşıyorum şu anda.
Aga be.
Bir de
Yine böyle bir video oldu arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Söyleyeceğim bir şeyler var mı?
ben keyif almadım çok fazla kırarken.
He. Yani ama izlerken keyif verebilir ya.
<laughs> Evet.
Tavırlar filan, kırma tarzı filan. Böyle kitlenmişsin filan böyle. Şimdi tekrar izleyeceğim ben çektiğimiz videolardan nasıl tipi diye.
Ya
Muhtemelen drop alamayınca modu düşmüştür onun, öyle çünkü. Böyle kırılmış, nasıl atacak atmıyor filan diye triplere girmiştir diye düşünüyorum. Ya benim çok umurumda olmaz yani, şans meselesi sonuçta bu. Ama biriktirip kırmak daha mantıklı geliyor her türlü. Tek tek kırmak daha zor. Bir de her gün emek veriyorsun, PK atıyorsun, biriktirmesi de zor. Yani 20 tane demek, 21 tane demek, 21 günlük emek demek oluyor arkadaşlar. Bu sefer daha çok biriktireceğiz. Umarım Rise Online önümüzdeki günlerde bunların drop'unu yükseltir de en azından PK atan arkadaşlarımız bu kutuları kırdıklarında akşamleyin belki güzel droplar alır, en azından masraf çıkartır ya da kendilerine item yapabilir. Neyse çok şey yapmayalım.
bir de şey soralım.
Görüşürüz diyeyim. Heh.
Sonraki kırmada yine ben mi olayım sen mi kıracaksın? Yorumlarda belirtin.
Yorumlarda evet yorumlara yazın arkadaşlar.
Ona göre.
Ben mi kırayım, Dora mı kırsın? Muhtemelen Dora'yı seçeceksiniz. Çünkü bir önceki videolarda ben kırdığımda halimiz ortadaydı. Tabii beni sevmeyenler varsa sen kırabilirsin diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kırarım. Ama çok şanslı olduğumu da düşünmüyorum bu aralar. Neyse, çok çenemiz düşmesin arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.